Fernando Muslera'nın takımdan ayrılmasının ardından kaleci arayışlarını sürdüren Galatasaray rotasını İngiltere'ye çevirdi. Sarı kırmızılı takım Manchester City'de forma giyen kaleci Ederson ile ilgileniyor.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre geçtiğimiz günlerde Brezilyalı kalecinin şartlarını ve maaş durumunu soran Galatasaray, yıldız futbolcu için resmi teklifte bulundu. 31 yaşındaki kaleciye Suudi Arabistan'dan bir takım ve Napoli'nin de teklif yaptığı ancak Ederson'un Galatasaray'da forma giymek istediği belirtildi. Sabahta yer alan habere göre ise sarı kırmızılı yönetimin yıldız kaleci için 10 milyon euro bonservis ve 7,5 milyon euro da maaş teklifi yaptığı iddia edildi. Kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam eden Ederson, 2017 yılında Benfica'dan 40 milyon euro bonservis bedeli karşılığında İngiliz kulübüne transfer olmuştu. Ederson, klasik kalecilik meziyetlerinden çok oyun kurucu kaleci kimliğiyle öne çıkıyor. Topu oyunda tutma oranı oldukça yüksek ve yakın mesafe şutlarda iyi reflekslere sahiptir. Ayrıca baskı altındayken panik yapmaz ve pres altında topu kısa paslarla çıkartabilecek kadar güven verir. Oyunu geriden kurma konusunda Guardiola'nın sistemine çok iyi uyum sağlıyor. Kaleciler arasında belki de dünyadaki en iyi pasördür. Uzun ve isabetli paslarıyla kontratağa çıkışları başlatabiliyor.